Muhterem hocam, din helaller ve haramlardan ibarettir diyebilir miyiz?
Esas İslam dini helaldan haramdan ibarettir. Helal haram bilmeyen bir insan dini de bilmiyor demektir. Ama şunu diyordum ben, arkadaşlarımız bulundukları her yerde tembihte bulunsunlar. Ben böyle yakın duran bazı kimseler biliyorum. Hayatım boyunca belki otuz senedir, kırk senedir yaptıkları bazı şeylerden dolayı gelip özür dileyeceklerini bekledim. Hakkınızı helal edin diyeceklerini bekledim. Demediler. Ve çektiklerini gördükçe de kendim iki büklüm oluyorum. Suizan etmiyorum. Fakat insanın günahları karşısında bu kadar duyarsızlığına rağmen, bu kadar duyarsız olması karşısında da hayretten kendimi alamadığımı ifade etmeliyim. Hayret ediyorum. İnanan bir insan nasıl bu kadar duygusuz olabilir? Ben inandım diyor. Namaz kılıyor. Allah huzurunda eğiliyor. Ama nasıl olur? Bazı sübjektif, kendimi içine alan konuların içine girdim. İnşallah kusura bakmazsınız. Sadece bir örnek olması açısından arz ettim. Efendimiz dayanağım benim. Diyor ki şu işi yapıyorsunuz. Ben şöyle yapıyorum diyor. Yiyorum, içiyorum, uyuyorum. Takvayı bileniniz de benim diyor. Bazı şeyleri söyleme mecburiyetindeyiz. Biraz da bildiğim bazı şeyler var. Bazı dikkatsiz arkadaşlar. Ben bir okuldayım. Okula ait bir kalemi kullanamam. Okula ait bir camı kim kırdıysa ona ödettirirdim ben. Ya ben öderim, çünkü orada ben sorumluluğunu yerine getirememiş bir asinin cam kırmasına sebebiyet vermişim. Veya onu ödettiririm. Evet. O tazmin etmesi lazım. Bazı arkadaşların dikkatsizliğini bildiğim için betahsis konuştum bunu. Böyle o hayır müesseselerinde millete ait, vakfa ait şeyleri sorgusuzca kullanmalarını duydukça dilgir oluyorum. Eğer bu nurlar Hazreti Üstad, Kur'an bizim için bir şey ifade etmediyse bundan sonra bizim için ancak İsrafil'in suru bir şey ifade eder.
Dilgir oluyorum. Ben hakkımı helal ederim yani. Biraz evvel bahsettiğim şeylerde de. Fakat mesele o değildir. Karşı tarafın problemlerden sıyrılması için bahtına düştüm, hakkını helal et demesi lazım. Ben Allah etmesin babamı öldürene bile hakkımı helal ederim. Tabi babam eder mi etmez mi ayrı bir mesele. O ayrı bir mesele. Fakat onun hak karşısında o kadar duygusuz, o kadar saygısız olması işte affedilmez. O olumsuz olarak tesirini gösterir. Eşinde, çocuklarında, torunlarında, işinde, etrafında meydana gelen handikaplarda hep olumsuz tesirlerini görür. Vesselam. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Ya erhamer rahimin. İstecib da'avatina ve la tuhayyib recana ve la teruddena haibin ve aleyke ve adaina adaina minel cinni vel ins ya erhamer rahimin ya zel celal ve ikram. Ve sallallahu aleyhi ve sellem. Ne olur şahsi bazı hususlara çektiğimden dolayı kusura bakmayın. Ama böyle bir fırsat yakaladığım için kadimden bu yana rahatsız olduğum bazı hususları ifade etme lüzumunu duydum. Siz ister kabul edersiniz, ister üstadın tabiriyle bin gıybeti arkasına takarak benim yüzüme çalarsınız. Vesselam.